Evet, Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyallah. Ve kavluhu hallet fihi necasetun. Bu cümlenin manası ihtaraza bihi amma lev teravvahal ma'u bicifetin mulqatin ala şattil ma'i. Yani diyor bu şundan ihtirazdır. Hani necaset içine düştü derken şunu dışarıda bırakmak, yani hükmün dışında bırakmak istiyor. Yani bir sunun kenarında şat, kenar, suyun kenarına atılmış bir leş. O leş, o leşin kokusundan ama suyun içerisine girmemiş. Fakat o leşin kokusu suya da sirayet etti ve kokusu suya sinse ne olmaz? O su necis olmaz. Çünkü fe innehu la yencis, o necis olmaz. Çünkü li'ademil mulakati, zira içine düşmemiştir. Yani necaset bil fiil değmediği için necasetin havasının ona isabet etmesiyle, vurmasıyla o şey necis olmuyor. Dolayısıyla bu yani bir suyun kenarında atılmış bir leş kokusu suya sinse o su necis olmaz. Ve kavlu fetegayyara, yani necaset suya düşüp su mugayyer olsa ihtaraza bi, bununla da neden ihtiraz etti? Ama izâ lem yetegayyeril mâ'u el mâ'ul kethiru bin necaseti. Yani o çok su necasetle değişmezse, mesela diyelim ki çok deyince biliyorsunuz evvelki derslerde de ifade ettik. Çok su denince yani kulleteyinden fazla, kulleteyn ve daha fazlası olan suya bir necaset düşse, necaset ona karışsa ama suyun rengi, tadı, kokusu değişmezse o zaman su hem tahirdir hem mutahhirdir. Vakat tekunu kalileten. Bazı necaset az olabilir. Ve testehliku fil ma'i, ve suda dağılır gider. Ama sunun rengi, tadı, kokusu değişmez. Fe innehu la yencusu. Bu olunca, böyle olunca necis olmuyor.
Ve yusta'melu cemi'ul ma'i alel mezhebi sahih ve sahih mezhebe göre o sunun tamamı da kullanılabilir. Ama ve fi vechin, bir görüşe göre o suda yebka kaderun necaseti, necaset miktarı bırakılır. Mesela örneğin yarım teneke bir necaset bir kulleteyn suya karıştı. Ama rengi, tadı, kokusu değişmedi. Ha, o kulleteyn suyu kullanırız, kullanırız yarım teneke kalıncaya kadar. O yarım teneke kalınca onu kullanmayız çünkü sanki o necasetmiş. Ama bu görüş zayıftır. وَلَوْ وَقَعَ فِي الْمَاءِ الْكَثِيرِ نَجَاسَةٌ تُوَافِقُهُ فِي صِفَاتِهِ. Eğer çok olan, yani kulleten olan bir suya özellikleri, yani tadı, rengi, kokusu, bu üç özellikte suyla birebir aynı olan bir necaset suya karışsa, mesela ne gibi? Kebevlin munkati'ar raihati vel levni. Mesela hem kokusu olmayan hem de rengi olmayan idrar suya karıştı. Peki biz onun suya galebe edip etmediğini veya suyu tağyir edip etmediğini nasıl bileceğiz? Diyor ki فَاِنَّا نَقْدُرُهُ عَلَى مَا تَقَدَّمَ فِي الطَّاهِرَاتِ. Tahirlerde olduğu gibi, yani o kulleteyn suya karışmış olan idrarı şöyle farz tasavvur edeceğiz. Eğer o idrar kadar muhalif suya tadında, renginde, kokusunda muhalif olan bir şey. Yalnız o muhalif de necasette güçlü muhalif tasavvur edeceğiz. Hem biliyorsunuz zayıf muhalifler var, bir de güçlü muhalifler var. Mesela kan, mesela mürekkep, mesela bunlar güçlü muhaliflerdir. Dolayısıyla şöyle düşüneceğiz. Eğer o idrar miktarı kan veya idrar miktarı mürekkep o suya karışsaydı değişir miydi, değişmez miydi?
Eğer yok bu miktar kan karışsaydı bu su değişecekti gibi bir içtihat, bir tahmin ortaya çıkarsa o zaman tadı, rengi, kokusu suyla aynı olan bir idrar, o mürekkep miktarı idrar suya karıştığında o su necis kabul edilir. Çünkü yani eğer o idrar miktarı kan veya mürekkep karışsaydı necis değişecekti. Öyleyse bu da onu hükmen değiştirmiş kabul edilir ve o suyun tahuriyeti kalkar. Yok eğer değiştirmeyecek miktarda ise o zaten su tahuriyet vasfına devam eder. وَلَوْ وَقَعَ فِي الْمَاءِ الْكَثِيرِ نَجَاسَةٌ جَامِدَةٌ. Eğer çok olan, yani kulleteyn ve daha fazlası olan çok suya camit, yani kalın bir necaset düşerse fekavlan, iki görüş var. El-azhar ennehu yecuzu lehu en yagterife min eyyi mevdi'in şâ. Yani diyelim ki affedersiniz bir hayvan dışkısı hani camittir ya, o suya düştü, kulleteyn suya ve rengi, tadı, kokusu değişmedi. Ha o zaman o su kullanılabilir. Kullanılınca da suyun her tarafından alınabilir. Yani necasetin bulunduğu bölgeden kaçınmanın gereği yok. Oradan da öbür taraflardan da alabilirsin. Ve la yecibu tebaudu. Yani o necasetin bulunduğu bölgeden uzaklaşma gerekmiyor. لِأَنَّهُ طَاهِرٌ كُلُّهُ. Çünkü hepsi temizdir. Zira o necaset, camid necaset onun bir şeyini değiştirmeyince temizleyicilik vasfının devam ettiğini söylemişti. Ve kavlul âkhar, diğer görüşe göre ennehu yetebâ'adu anin necaseti kadere kulleteyni. Yani camid bir necaset bir durgun suya, çok olan suya düştü. Rengi, tadı, kokusu değişmedi. Ha biz o suyu, bu görüş ama zayıf bir görüştür. Suyun neresini kullanabiliriz? Kulleten miktarını oluşturacak kadar ondan uzaklaşmamız lazımdır demiş bir görüş ama bu görüş zayıf bir görüştür.
وَلَوْ تَغَيَّرَ بَعْضُ الْمَاءِ الْكَثِيرِ, eğer az suyun, çok suyun bir kısmı değişti, bir kısmı değişmedi. Mesela kan karıştı suya, çok yani kulleteyn olan suya, kanın karıştığı bölge değişti. Ama diğer yerler değişmedi. Fel asah Rafi'il Kebir, Rafi'i Kebir'in tercih ettiği asah görüşe göre necasetü cemi'al ma'i, bütün su necis olur. Ama vel asah fi ziyadeti ravda, Ravdanın ziyadesi gibi İmam Nevevi'nin kitabıdır. Asah olan şudur: İmkânel bâki dûne kulleteyni, eğer o sunun değişen miktarından sonra ki değişmeyen miktar kulleteynden az ise haliyle necistir su. Ve illa eğer çoksa tahirdir. Yani o suyun rengini, tadını veya kokusunu değiştiren necasetin düştüğü bölge. Hani dedik ya, bir bölgeyi değiştirmiş. O bölgenin dışında geriye kalan su kulleten kadarsa veya daha fazla ise o zaman oralar tahirdir. Ama o değişen miktar yine onu kullanamaz. Necistir. وَرَجَّهُ الرَّافِعî fi şerh sayı, Rafi rahimehullah bu görüşü, ikinci görüşü Şerh-i Sağir adlı kitabında bunu tercih etmiştir. Ki mezhepte şey yapılan görüşte, tutulan görüşte budur. Allahu alem. Far'un. Eşşekku fi kaderil ma'il vâk'i fihi necasetun. Necasetin düştüğü sunun miktarında, yani acaba kulleteyn var mı yok mu? Onda tereddüt olunca ne yapacağız? Fi ziyadet-i ravda, yine İmam Nevevi'nin kitabı, İzâ vaka fil mâ'i necasetun. Bir necaset bir suya karıştığında, yani içine düştüğünde, ve şukka, ve şek hasıl oldu. Hel huve kulletani em la? Acaba bu su, necasetin içine düştüğü bu su Yani necaset rengini, tadını, kokusunu değiştirmemiş. Ama geriye o su acaba kulleteyn midir, değil midir diye bir tereddüt hasıl olursa fellezî cezeme bihil Maverdi, İmam Maverdi'nin kesin olarak gördüğü görüş, yani onun kesin görüşü ve aharuna diğer alimlerin de görüşü ennehu necisun, o tereddütlü olan su necistir li tahakkukun necaset. Çünkü necasetin içinde olması kesindir. Onun kulleteyn olup olmama ihtimali de asıl olmama olunca, yani orada da istisab var. Çünkü su azdan çoğa gider. Yani önce azdır sonra çoğalır. Dolayısıyla adem-i kulleteyn daha asıldır. Necaset de içine düşünce necis oluyor. Velil imam fihi ihtimal. Ama imamın, yani İmam Nevevi'nin onda yani bir ihtimale göre bu caiz olabilir. Vel muhtar, tercih edilen görüş bel savab el cezmu bi taharetihi. O sunun necasetin içine düştüğü, rengi, tadı, kokusunun değişmediği, ancak kulleteyn midir değil midir diye tereddüt edildiği o su savap olan onun kesinlikle tahir olmasıdır. لِأَنَّ الْأَصْلَ taharetuhu, çünkü suda kısıl olan nedir? Taharettir. Ki buna yine istisab, Şafiilerin istisab kıyas delilidir. وَلَا يَلْزَمُ مِنَ النَّجَاسَةِ, necasetten de illa tencis, onu necis etmek gerekmez. Mesela necaset kulleteyn suya da giriyor, onu necis etmiyor. Evet. Peki. Vel kulletan. Kulleteyn ne kadardır? 500 rıttın bil Iraki. Irak litresiyle, aslında bizim Türkçedeki litre rıtıldan alınmadır. Yani rıtıl diyoruz ya Arapça. O Türkçe'ye geçince litre olmuş. Evet. İşte Irak litresiyle 500 litre. An Abdullah bin Umar radıyallahu anhuma, Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, İzâ belagel mâ'u kulleteyni biqilâli hecer lem yuneccisu şey'un. Su, Hecer diye bir bölge var Arap Dünya Yarımadası'nda. Onun su tulumları vardı. Büyük su tulumları. Çünkü malum her yerde her zaman su olmayınca böyle suyu içinde muhafaza edecekleri büyük kaplar yapıyorlardı, oluşturuyorlardı. Mesela bugün büyük depolar yapıldığı gibi. İşte Hecer tulumları öyle büyük tulumlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hecer bölgesinin tulumlarında iki tulum kadar bir su bir yerde olunca lem yuneccishu şey'un, hiçbir şey onu necis etmez. Kâle Şafii, İmam Şafii diyor, Kâle İbn-i Cüreyc tabiinden Hicri 149'da vefat etmiş. Diyor ki İbn-i Cüreyc, Ra'eytu qilâle Hecer. O Hecer'in tulumlarını gördüm. Vel killetu, ve diyor o her bir kulle, yani o Hecer'in her bir tulumu tesa'u kurbateyni ev kurbateyni ve şey'en. Ya iki kurbat, yine ona biz Türkçe tulum diyeceğiz. Yani o deriden yapılan, hayvan derisinden yapılan şeyler. Bizim Kürtçe kün diyorlar. He. İki tane kurba veya iki ve bir az fazla her bir kurba alıyor. Dolayısıyla İmam Şafii İbn-i Cüreyc'in bu görüş açıklamasından hareketle Fahtata Şafii, İmam Şafii ihtiyatlı davranmış ve ceale şey'e nisfa. O şey nisf kabul etmiş ve dolayısıyla demiş ki her bir kulle 2,5 kurbadır. Dolayısıyla iki kulle 5 kurba ediyor. Evet. Vel kurbetu, ve bir kurba, yani bir o küçük su tulumu la tezidu fil galibi, genellikle ala mi'eti rıtlın, o günkü litre birimiyle 100 litreden fazla olmuyor genellikle. Ve hineydin o zaman fecümletu zâlike, bütün o iki büyük hacer tulumu hamsu kurabın, 5 tane küçük tulum eder. Her bir tulumda, her bir küçük tulumda 100 litre olunca ve hiye 500 rıtım bil Irakiyi. Dolayısıyla bu kulleteyn miktarı Irak litresiyle 500 litre etmiş oluyor. Ve hel ala zâlike ve hel zâlike ala sebîli takribi ev tahdid. Bu acaba takribi midir? Yani takribi dediğimiz bazıları bir iki şey eksik olsa da bir şey olmaz. Ama üç oldu mu olmaz. Yani artık kulleten kalkıyor. Veya tahdidi midir? Tahdidi yani illa mutlaka 500 olacak. 500'den bir tane bile eksik olmayacak. Acaba hangisidir? Takribi midir? Tahdidi midir? El asah, asah görüşe göre ennehu ala sebil takribidir, tahdidi değil. Feala hadel asah, bu asah görüşe göre la yadurru nuksanu kaderin la yazharu binaqsihi tefavutun fi't tegayyuri bi kaderin minel mugayyirat. Cümle orada bitti. Yani bu asah görüşe göre demek ki zarar vermez. Yani sunun kulleteyn olmasına zarar vermez. Nuksanu kaderin, öyle bir miktarın eksikliği ki la yazharu bi naksihi, o miktarın eksikliğiyle ortaya çıkmaz. Tefavutun fit tegayyüri, değişimdeki farklılık ortaya çıkmaz. Neyle değişim? Bir kaderin minel mugayyirati, o değiştirici hususlardan bir miktar. Yani arkadaşlar mesela diyelim ki biz yarım bardak mürekkep, öyle düşünün. Bu yarım bardak mürekkebi biz suya bıraktığımızda kulleteyn suya, yani değiştirmek, bıraktık, değiştirmedik. Demek ki bu suyumuz tamam. Ama ondan öyle bir miktar azalınca o yarım bardak mürekkep onu değiştirecek durumdaysa o zaman o miktarın eksik olması demek kulleteynin hükmünü kaldırması demektir. Yani artık o kulleteyn değil, o az su kabul edilir ve o az suya bir necaset değdiğinde necis olur.
Misaluhu mesela örneği vadana biz koyduk. Kadere rıtlın 1 litre kadar minel mugayyirati. O değiştirici ya bir miktar efendime söyleyeyim kan, 1 litre kan veya 1 litre mürekkep veya 1 litre bekmez. Bunu koyduk. 1 litre bekmezi veya ayranı koyduk. Fi hamsimiyeti rıtlın. 500 rıtlın üzerine içine böyle 1 litre bekmez veya ayran veya süt karıştırdık. Ma teesseret. Yani böyle bir miktar koyduk ama ma teesseret. Onda su etkilenmedi. Yani değişim ne sunun renginde, ne tadında, ne kokusunda görülmediyse o zaman demek o miktarın azlığıyla su kulleteyn olmaktan düşmüyor. Ancak burada tabii ben şiddetli muhalif olan bekmez gibi, kan gibi, mürekkep gibi onları söyledim. Acaba o mugayyir o mudur yani veya ortam mıdır? Doğrusu orada tereddüt ettim. Burada da müellif bir şey söylememiş. Evet. Faslun fi a'yanil mutenecciseti. Evet arkadaşlar. Burada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.